Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte infinix telefon dil değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte sizlere dil değiştirmenin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktaralım. Infinix telefonu için infinix telefon ayarlarını açın. Bundan sonra tabii ki dil seçimi yapabileceğiniz diller ve giriş bölümünü tıklamanız gerekiyor. Buradan dil ekle butonunun üzerine tıklayın. Dil ekle butonu üzerinden sonra tercih ettiğiniz dili seçin. Ardından dilinizi listenin üstüne getirip kaydet butonunu tıklayın. Dil değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Infinix telefonda birçok dil bulunmaktadır. Hangi dili kullanmak istediğinize dair e, tabii ki infinix telefonda ona göre de bir e, değişim işlemi yapılabileceğini sizlere söyleyelim. Infinix telefon dil değiştirmek için e, giriş ve diller bölümüne tıklayıp uygun dili seçmeniz gerekiyor. E, bunu da listenin en üzerine getirmelisiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte infinix telefon dil değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.